Yeni reklam kampanyamızda Albeni'nin insana keyif veren lezzetini müziğin keyfiyle anlattık. Mesajımız bizi iletişim planımızda da müziği bir platform olarak kullanmaya yöneltti. Tüketiciyi de içine alan, ürün ile bağ kuran üç yüz altmış derece bir proje yaratmak için kolları sıvadık. Al Sahnelere Taşı Beni yarışması hayata geçti. Doğuş Yayın Grubu ile Al Sahnelere Taşı Beni yarışması için özel bir kurgu geliştirdik ve projemizi hedef kitlemizin olduğu tüm mecralara taşıdık. Yarışma kurgusunu iletişim planımıza üç aşamada entegre ettik. Birinci aşama, yarışma kurgusu ve duyurusu tüm Doğuş Grubu mecralarında ve Facebook sayfasında duyuruldu. İkinci aşamada yarışmacı adaylarına Facebook üzerinden şarkını yükle veya yarışmacılara destek ol duyurusu yapıldı. Üçüncü aşamada ise reklam filminde oynayan jüri üyelerimiz Zara, Kerem Cem ve Özlem Tekin'le beraber ünlü müzik direktörü Feyyaz Kuruş tarafından finale kalacak olan on beş yarışmacı belirlendi. Finalistlerin Kral T V ve Star T V'de yayınlanan programlarda performansları sergilendi ve yarışmaya hazırlık süreçleri aktarıldı. İzleyicilerden de Facebook sayfasını ziyaret ederek favori adaylarını desteklemeleri istendi. Facebook yarışmamızın gördüğü büyük ilgiyle beraber bu yıl Star T V ekranlarında yayınlanan ve on sekiz yıldır başarıyla sürdürülen Türkiye'nin en prestijli müzik ödülleri gecesine sponsor olarak Al Sahnelere Taşı Beni yarışmasına farklı bir boyut katıldı. Ve beklenen gece on iki Nisan'da gerçekleşti. Tüm bu sürecin ardından belirlenen üç Albenili ses, Türkiye Müzik Ödülleri gecesinde sahne alarak Türkiye müzik piyasası önünde performanslarını sergilediler. Albeni P R çalışmalarıyla her yerde karşımıza çıktı. Tüm duyurular sonucunda toplam beş yüz adet video yüklendi. kırk altı bin takipçimiz finale kalan videoları destekledi. Facebook takipçi sayımız yaklaşık üç yüz elli bin kişi arttı. YouTube üzerinden yarışmacılarımızın videoları yüz elli bin görüntülenme elde etti. Spontan marka bilinirliğimiz beş puan yükseldi.